Merhabalar arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Arzu, Kozmiktarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bir destemi seç gündem. Gündemimiz nedir? Aklımızdakiyle aklımızda biri varsa ya da bir iş varsa, artık niyetiniz her neyse deste seç gündem açılımı yapıyorum. Herkese, dinleyen herkese zamansız bir zamanda, her kim ne zaman dinlerse dinleyen kişilere ışık, şifa, rehberlik olması niyetimle siz de lütfen aklınızda her ne varsa o konuda bir farkındalık, ışık, şifa ve rehberlik almaya niyet edin. Ve başlayalım destelerimizi seçmeye. Arkadaşlar her zaman söylüyorum, biliyorsunuz açılımlarımı sizlere hediye olsun diye yapıp kanalıma yüklüyorum. Sizler de eğer kanalıma abone olmayı seçerseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Evet. İki deste seçelim. İki deste tamamdır. İki farklı desteden hangisi sizinle uyumlu olan deste olacaksa ona niyet ederek o desteği dinleyebilirsiniz. Bakalım gündemimiz nedir? Kartlarımız bize neleri öngörecekler? Evet, bu desteden 3 kart seçmek içimden geliyor. Ve bu destemi alıyorum. Tamam. Ya da tamam, yok almayacağım. Ve başka bir rehberlik kartı çekelim. Hatta bu sefer Rumilerden. Rumi kartlarımı epeydir kullanmıyorum. Rumi destemden de Rehberlik kartı gündemimizle ilgili birer tane alalım. Her iki taraf için de öğrenmek ve merak etmek istediğimiz şey belki aklımızdaki bir kişidir, gündemimiz belki ilişkimiz üzerinedir. O yüzden her iki taraf için de bu kartlarımı da çekmek istiyorum. Evet arkadaşlar, artık şuradan da birer kart çektikten sonra ikisi de aynı renk geldi. Tabii ki farklı içerikler. Evet, şimdi şöyle yapalım. Burası mavi olsun. Burası kırmızı olsun. Arkadaşlar, siz de lütfen odaklanın, niyetinize odaklanın, derin bir nefes alın ve konsantre olmaya çalışın. Kırmızı destemiz size daha yakın geliyor, yoksa mavi destemiz size daha yakın geliyor. Seçiminizi yapın ve ben biraz bekledikten sonra iki desteği de yoralım bakalım desteler bize ne söyleyecekler. Bu aşamada birazcık beklemek istiyorum. Sizler de rahatça seçiminizi yapabilin diye. Evet. Bu sırada şu desteğimi kaldırayım. Evet arkadaşlar, zannedersem artık yapmışsınızdır. Kırmızı destemden başlıyorum. Evet, kırmızı destemdeki başlığımız kıskançlık. Evet, bir kıskançlık söz konusu baş olarak başladı. Bakalım bir kıskançlıkla ilgili bir konu. Açalım bütün bu kartlarımızı. Bir bakalım. Evet.
Bunlara en son bakacağız ve en son buradan. Evet arkadaşlar. Şimdi bir bakalım neler oluyor burada. Öncelikle ciddi bir kıskançlık enerjisi çalıştırıyor. Kaçıncı çakra? Dördüncü çakra. Kalbimiz birazcık böyle şifalanmak istiyor. Yani kıskançlıktan birazcık kalbimiz acımış, canımız acımış gibi görünen bir durum var. Hatta bu durum birazcık böyle arkamızı dönüp gitmemize, bir şeyleri yakıp yıkmaya, elimize bir bıçağı alıp kestim yeter artık şeklinde bir düşünceye sebebiyet veriyor olabilir. Bu grup için, kırmızı grup için gündemimiz kıskançlık ve bu kıskançlıkla beraber verilmiş bir karar söz konusu. Bir karar, yani alıp başıma artık gidiyorum durumu sizin için söz konusu olabilir. Yeter artık, hani kalbimin daha fazla kırılmasına izin vermeyeceğim ve ben kendi yoluma gideceğim gibi bir durum söz konusu olabilir. Ve bu anlamda yeni şeyler düşünmeye, belki de ne yapabileceğinizle ilgili şeyleri düşünmeye başlıyorsunuz. Bakın sizin için bir farklı bir kapı açılıyor. Yani burada ufkunuz genişliyor. Yaratıcılık enerjinizi kullanıyorsunuz. Bir şeyleri farklı bir bakış açısıyla belki de bakmaya başladınız. Bir şeylerin artık eskisi gibi devam ederse kalbinizi acıtacağının farkındalığıyla bir şeyler dönüşmeli. Hayatımda bir şeyler değişmeli. Farklı bir şey yaratmalıyım hayatımda bakış açısıyla kendinize bir kapı açmış durumdasınız. Bu kapıyla beraber zaten bu sizin için yeni bir başlangıç, yeni bir yolculuk oluyor. Sizin ufuk bir şeyleriniz var, uzak ufuklar, yani bir hedefiniz var zaten. O hedef biraz uzak gibi görünse de ulaşılmayacak bir hedef değil. Siz bu hedefinize gitmek üzere yolculuğa çıkıyorsunuz. Bakın bu hedef ne kadar uzak görünürse görünsün, yolculuğa çıkan için hiçbir hedef uzak değildir zaten arkadaşlar. Siz bu hedefe çıkmak üzere bir yolculuğa gidiyorsunuz. Bakın bu kapıyı açtınız kendinize, yolculuğa başladınız ve hedefinize doğru gidiyorsunuz. Bakın bu sırada size ne geliyor? Sizin bu hedefe giden yolculuğunuzla beraber muhteşem bir hediye hayatınızda hemen kendini gösterecek ve umarım böyle de oldu. Gerçekten böyle de olsun. Şimdi şifa kartlarım öz saflığına ulaştığında Musa ve Firavun huzura erer. Evet, yani siz zaten hani kendime dönüyorum dediğiniz yolda yeter dönüşüyorum, bir şeylere farklı bir açıdan bakıyorum, artık kırılmaya ve üzülmeye izin vermiyorum dediğiniz anda Zaten o çıktığınız yolda hayatınıza muhteşem bir hediye ile beraber, belki de bu hediye zaten kendinize verdiğiniz kıymet her şeyden önce. Ben değerliyim, ben özelim, en çok kendime bakmalıyım. Artık kendimi yıpratmanın başka şeyler için, başka durumlar için kırmamın ve yıpratmamın anlamı yok noktasına gelmeniz belki de hayatınızın en muhteşem hediyesi olacak sizin için. Diğer şifa için çektiğim kartım yuva dedi. Ev durumun bir taşınma ya da evde yaşayanlarla ilgili bir değişim neticesinde iyileşiyor. Evet arkadaşlar, ben bunu her zaman sizlere söylüyorum. Böyle değişmesini istediğiniz bir durum olduğu zaman lütfen o değişimi kendi içinizde arayın. Çünkü değişim kesinlikle kişinin kendisiyle oluyor. Yani hiç kimse değişmiyor arkadaşlar. Siz bir şeyin değişmesini istiyorsanız kendinizin değişmesi lazım. Yani aynen buradaki bu anlattığım durum gibi siz değiştiğiniz zaman her şey değişecek. Sizin enerjiniz, sizin frekansınız değişecek. Siz bir bakış açınızı değiştirdiğinizde, bir fikrinizi değiştirdiğinizde, bir davranış modelini değiştirdiğinizde sizin enerjinizin değişmesiyle beraber çevrenizdeki insanlar değişecekler. Ya aynı insanlar da sizin bu yeni frekansınıza uyumlu bir tepki verecekler size karşı, ya da zaten o frekansa uyum sağlayamayan insanlar bir şekilde hayatınızdan gidecek ve hayatınıza yeni o frekansa uyumlu insanlar gelmeye başlayacak. Demek ki siz de yeter artık bu kalbimi kıran durumun dışına çıkıyorum. Ben artık kendimi bu durumu değiştiriyorum ve kendimi kırılmaya izin vermiyorum deyip şu duruma arkanızı dönüp gittiğiniz anda bakın evinizin içinde ve çevrenizde şifa kartım ne dedi? Bir değişim ve bir iyileşme söz konusu dedi. Evet, buraya bakıyorum. Kendini suçlamaktan vazgeçiyorsunuz. Evet, kendinizi suçlamaktan vazgeçtiğiniz ve affedici, yani kendinizi suçlamıyorsunuz. Bakın kartımda direkt bundan vazgeçiyorsunuz ve bir affedicilik. Yani bunu yaparken evet lütfen her şeyden önce kendinizi ve bu durumu yaratan insanları da affedin ki boşuna bu yükü taşımayın arkadaşlar. Bununla beraber kartımın şöyle de bir öngörüsü var. Hayatınızda mutluluğun ve sevincin görüneceği. Yani bunu yapınca evet bakın zaten size bu hediye büyük bir mutluluk vaat ediyor zaten. Mutluluğun ve sevincin görüneceğini öngördü kartlarım. Evet, bakalım bu kartım eril ve dişil enerji olarak baktığımız zaman ne diyecek?
Eril taraf, sen benim ruh eşimsin, varlığın beni değiştiriyor, senin yanında kendimi çok kendim gibi hissediyorum dedi. Bu grubu seçen arkadaşlarım için. Ve diğeri gurur, dişil kartım ise gurur, seninle benim aramda gurur perdesinin olmasına aşk duygum izin vermiyor ama bu benim gururumu incitebileceğin anlamına gelmesin dedi bu kartımda. Evet arkadaşlar, kırmızı grubu seçen arkadaşlarım için bu şekilde. Eğer ki gerçekten kalbinizin çok kırıldığı bir durum varsa lütfen bunun farkında olun. Bilinçli farkındalıkla siz değişin arkadaşlar. Bu kırgınlığa izin vermeyin. Kendiniz çok değerlisiniz. Ben biricik ve tekim deyin. Bir bakış açınızı, enerjinizi değiştirin. Söylemlerinizi değiştirin. Siz değişeceğiniz zaman zaten bu hayatınıza büyük bir hediye, büyük bir değişim ve keyif olarak gelecek ki bu sizin için zaten bir kapı açacak ve sizi hedefinize götüren bir yolculuk, hedefinize gideceğiniz, bakın kapı açılıyor, yolculuk başlıyor ve hedefinize gidiyorsunuz ve bu hayatınızın büyük bir hediyesi oluyor. Evet, kırmızı taraf, kırmızı destemiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen şunları bir toplayalım ve gelelim bakalım mavi destemizde gündem ne durumda? Şöyle koyalım. Evet, mavi desteği seçen arkadaşlarım. Bakalım sizin için kartlarım neyi öngörecek? Önce bir açıyorum arkadaşlar. Hepsini birden bir görelim. Kartları şöyle koyayım. Şimdi arkadaşlar sizin için konu mavi desteği, mavi grubu yoruyoruz. Sizin için konu bir bağlılık, bir bağlılık enerjisi çalıştırmışsınız. Bir bağlılık ve bağımlılık. Fakat bu konuda zaten bu çalıştırdığınız bağlılıkla ilgili de bir şekilde, yani bu şöyle bir bağlılık aslında içsel olarak o kadar bir bağımlılık enerjisi çalıştırıyorsunuz ki bu bağımlılık enerjisiyle sürekli, hani ben bunu bütün açılımlarımda neredeyse anlatmaya çalışıyorum. Sizin içinizde ne varsa dışarıya onu aynalarsınız arkadaşlar. O bağımlılık enerjisini o kadar yüksek bir frekanstan çalıştırıyorsunuz ki daha çok bağlılık enerjisi çalıştırabileceğiniz bir ortamın içinde sıkışıp kalmış durumdasınız. Ama onu belki çok fazla söylüyorsunuz, belki çok dile getiriyorsunuz.
Sürekli bu durum sizin hayatınızda artık bu bağımlılık durumu sizin hayatınızda biraz doruk noktaya çıkmış hale gelmiş. Ama şöyle bir şey var. Bu sadece farkındalıkla bile zaten direkt değişebilecek bir şey arkadaşlar. Siz zaten bunu fark edip de tamam artık bir dur dediğiniz noktada böyle hayatınıza sihirli bir değnek dokunmuş gibi bir anda mucizevi bir şekilde dönüşmeyi vaat eden bir enerji. Ama yeter ki siz bilinçli farkındalıkla bu seçimi yapın. Şimdi bu bağımlılık durumu, her neye bu bağımlılığı geliştirdiyseniz sizde gerçekten yormuş, sizi yoran bir enerji olmuş. Yani stres, kaygı ve bundan kurtulmanın olasılıklarını, hani ne yapsaydım eğer bundan kurtulurdum gibi bir durum içerisindesiniz. Fakat bir taraftan yani bununla ilgili bu düşünceler belki de bu konuda sizin yeteneklerinizi ortaya koymanıza, yani yapabileceklerinizi fark etmenize, ama burada seçim çok önemli arkadaşlar. Gerçekten yani bununla ilgili bir seçim yapmanız lazım. Bu seçimi yaptığınız anda zaten çıkış yolunu görebilir ve bu çıkış yolunun meyvelerini toplayabilecek bir enerjiye gelebileceğinizi vaat ediyor. Peki buraya bir bakalım. Şimdi bu grubu seçen arkadaşlarım için bütün kartlarım bir eril karakteri biraz ön plana çıkartıyor sanki. Belki de bu bağımlılık, hani kolektiften şu anda enerji bana bu şekilde geliyor. Bu bağımlılık belki de tabii ki seyreden belki de bayan arkadaşlarım daha fazla olduğu için bir kafanızda bir eril karakter var belki de. Ve o karaktere zaten bu bağımlılığı geliştirmiş durumdasınız. Yani bu karakterin çok yoğun bir şekilde, bakın direkt burada bu eril karakter gözüküyor. Bu bağımlılığı belki de bu kişiye gösterdiniz. Ama tabii ki seyreden erkek takipçilerim de belki de o zaman hayatlarındaki dişil karaktere o bağımlılığı geliştirdiler. Ama tabii burada bu kolektif bir açılım her ikisi içinde olabilir ama burada kendini bana eril karakter olarak gösterdi. Erkek takipçilerim bunu dişil olarak alabilir. Yani hayatlarındaki kadına çok bağlanmış, bağımlılık geliştirmiş olabilirler. Kadınlar da tam tersine erkek karakterlere bağlanmış olabilirler. Çok düşüncelisiniz. Yani bu bağımlılık, hani böyle oturup düşünüyorsunuz. Sürekli o düşünceyle meşgulsünüz. Ve bununla ilgili de sürekli böyle bir iletişim halindesiniz arkadaşlar. Yani böyle sürekli hayatınızda bir konuşma, bir yerlere toparlanma, bir plan yapabilme. Belki de bu sürekli etrafınızın çok kalabalık olması ve bu konunun çok konuşuluyor olması sizde yoğun bir stres yapıyor da olabilir.
Ama şu var, yani şu olmak çok önemli. Ben hayatımın esas karakteriyim ve tamam her şeye rağmen kendi kararlarımı kendim alabilirim demek, diyebilmek sizin için gerçekten çok önemli. O zaman bu size işte kapı açacak, sihirli bir şekilde bu durumu değiştirecek bir durum olabilir. Şimdi bir taraftan belki de iş hayatınızda, yani bu bağımlılık eğer ki hayatınızda bir kişiye ise belki bundan kurtulmak için iş hayatınıza çok fazla asıldınız ve iş hayatınızda yeteneklerinizi sergilediğiniz, kariyerinizde gitgide yükselmeye başladığınız bir dönem içerisinde olabilirsiniz. Ki bunun meyvelerini da toplayabileceğiniz, artık hani gerçekten üst basamaklara tırmanabileceğiniz ya da maddi olarak daha fazla imkanlara sahip olabileceğiniz bir durumu da öngörüyor kartlarım. Evet, şimdi şifa kartlarına bakıyorum. Şifa kartlarımın bir tanesi dedi ki hoş ve güzel şeyler ruh içindir. Tüm renkler bana ait. Evet, burada esas karakter benim dediğimiz noktada. Evet, bu seçimi yapmamız konusunda bir öngörü olarak alıyorum ben bunu. Bakın burada da aynı şey. Sınırlar, kendini, zamanını ve enerjini isteyenlere hayır diyebilecek kadar sev. Yani her şeyden önce bu kadar bağımlılık geliştirmeden önce kendinizi sevin. Ben hayatımın esas karakteriyim ve ben önemliyim noktası sizin için de çok önemli. Ve lütfen kendinizi o kadar sevin ki sizden zamanınızı, enerjinizi isteyenlere gerekirse hayır diyebilin dedi kartım. Bu kartıma bir bakıyorum. Evet, bu kartım dedi ki şöyle yakın zamanda belki bir iletişim kuracaksınız bir kişiyle. Belki de bu hayatınızdaki karakterle ve buradan sonra hayatınıza bir denge gelmesi mümkün. Yani yapacağınız bu iletişimle belki bir mesaj alacaksınız, belki yüz yüze, belki telefonla yapabileceğiniz bir görüşme sonrası, bir iletişim sonrası bir şeyler daha düzene girebilir ve hayatınıza denge gelebilir diye öngördüğü kartım. Evet, bakalım bu kartlarım sizin için ne diyor? Bu kartım bana ait ve kadınım olarak gördüğüm tek insansın dedi eril kartım. Senin benim için anlamın çok büyük. Şu an sadece bunu bilmelisin. Sana verdiğim değer koşullarımı değiştirme gücüm olduğu anlamına gelmeyebilir. Ben de kendimi zamanla keşfedeceğim ve ne istediğime karar vereceğim. Beklenti geliştirmen beni kaçırır dediği Eril kartım ki zaten bakın burada bu adam bu kadar bağımlılık geliştirdiğiniz durumda tabii ki beklenti de geliştirirsiniz. Ama bu durum beni kaçırır dedi eril kartım. Ki dişil kartım gerçek güzellik. Benim gerçek güzelliğim kendime duyduğum derin sevgiden ve dönüşebilme gücümden gelir dedi ki lütfen bakın burada dedi ki esas karakter olmak. Tabii ki bu kolektif bir açılım olduğu için böyle eril dişil gibi söylüyorum ama kadın arkadaşlarım lütfen bunu hayatlarındaki eril karakter, erkek arkadaşlarım izleyen takipçilerim de bunu hayatlarındaki dişil karakter olup alıp yorumlasınlar. Evet, mavi grubu seçen arkadaşlarım için de bu şekilde. Hoşça kalın.